Merhaba arkadaşlar, Kübra'nın Mutfağı YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere daha önce hiçbir yerde görmediğiniz, ilk defa benim kanalımda göreceğiniz harika bir tatlı tarifim var. Gerçekten çok lezzetli bir tatlı oldu arkadaşlar. Şiddetle denemenizi tavsiye ediyorum. Bizim evde en sevilen tatlılardan bir tanesi oldu diyebilirim. Yapım aşaması çok pratik, lezzet olarak da harika bir tatlı. Hemen tatlımın tarifine geçiyorum. Uygun bir tenceremin içerisine öncelikle bir su bardağı toz şeker, üç yemek kaşığı un ve üç yemek kaşığı nişastamı alıyorum. Kuru malzemelerimi çırpıcı ile güzelce karıştırıyorum. Daha sonra içerisine bir litre soğuk sütümü ilave ediyorum ve çırpıcım ile karıştırarak pürüzsüz bir kıvama gelmesini sağlıyorum. Ocağımın altını açıyorum ve orta ateşte sürekli karıştırarak kaynayıp koyulaşana kadar pişiriyorum. Kaynayıp koyulaştıktan sonra ocağımın altını kısıyorum ve içerisine bir paket şekerli vanilimi ilave ediyorum. Bir miktar karıştırıyorum. Daha sonra ocağımın üzerinden alıyorum. Kıvamı da son aşamada bu şekilde. Hazırlamış olduğum muhallebimin içerisine elimle kırmış olduğum kedi dili bisküvilerimi bu şekilde atıyorum. Muhallebim sıcak olduğu için kedi dili bisküvilerim yumuşuyor arkadaşlar. O yüzden süt ile ıslatmaya gerek duymadım. Bir paket kedi dili bisküvi kullandım. Yani toplamda iki paket oluyor. İki paketin bir tanesini kullandım. Farklı bisküvilerle de hazırlayabilirsiniz. Tatlımı yapmaya geçiyorum. Büyük boy yuvarlak borcam kullanıyorum. Tabanına hazırlamış olduğum kedi dili ve muhallebimi döküyorum ve her yerine güzelce dağılmasını sağlıyorum. Daha sonra ılıması için bekliyorum. Ilıdıktan sonra buzdolabıma koyuyorum. Tatlımın soğuduğundan emin olduktan sonra üst kısmını hazırlıyorum. Bir paket sade krem şantiyi uygun bir karıştırma kabımın içerisine alıyorum. Üzerine bir su bardağı soğuk sütümü ekledikten sonra çırpıcı yardımı ile krem şantim koyu bir kıvama gelene kadar çırpıyorum. Krem şantim tamamen koyulaştıktan sonra, yani bu kıvama geldikten sonra içerisine Hindistan cevizimi ekliyorum. Bir su bardağı Hindistan cevizimi ekleyip güzel bir şekilde karıştırıyorum. Bir su bardağı Hindistan cevizi kullandım. Bardağım üç yüz mililitrelik.
Güzelce karıştırıyorum arkadaşlar. Ben tatlımın tamamen soğumasını beklemeden bu kısmını hazırlayıp buzdolabına koymuştum. Tatlının üzerine sürerken biraz daha zor oluyor. O yüzden tatlınızın tamamen soğuduğundan emin olduktan sonra krem şantili kısmınızı hazırlayıp direkt üst kısmına sürebilirsiniz. Tatlım soğuduktan sonra üst kısmını da bu şekilde sürüyorum. Dediğim gibi ben tatlım soğuyana kadar Hindistan cevizli krem şantimi de buzdolabında beklettim. O yüzden biraz daha kıvamı koyulaştığı için sürerken bu şekilde biraz daha zor oldu. Sizler hiç beklemeden tatlınız tamamen soğuduğunda üzerine sürmenizi tavsiye ederim. Bu arada benmari usulü eritmiş olduğum beyaz çikolatamı kullandım. Çikolatamı da eritip tamamen soğuttuktan sonra tatlımın üst kısmını tamamen döküyorum. Tarifimde toplamda yüz otuz yüz kırk gram kadar beyaz çikolata kullandım. İçerisine bir yemek kaşığı sıvı yağımı ekleyip benmari usulü erittim. Daha sonra tamamen soğuttuktan sonra tatlımın üzerine bu şekilde döktüm. Üst kısmı tamamen sizlere kalmış arkadaşlar. Bu kısım, bu kısımda çikolata sosu hazırlayabilirsiniz veya farklı soslarla da hazırlayabilirsiniz. Tatlımı buzdolabıma kaldırdım ve en az bir saat kadar dinlendiriyorum. Tatlımı buzdolabından çıkardıktan sonra üzerindeki streç filmimi açıyorum ve dilimlemeye geçiyorum. Ben üst kısmını benmari usulü eritmiş olduğum çikolata ile kapladığım için tatlımı dilimlerken bıçağımı ısıtarak dilimliyorum arkadaşlar. Isıttığınızda kırılma veya çatlama olmuyor. Ve gayet kolay bir şekilde tatlınız dilimleniyor. Dilimleme aşaması da tamamen sizlere kalmış. Daha küçük, daha büyük veya farklı dilimlerde yapabilirsiniz. Benim gibi çikolata ile hazırlayacaksanız bıçağınızı ısıtmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Son olarak tatlımın üzerine süslemeye geçiyorum. Süslemek için fıstık tozu kullandım. Bu aşamada tamamen sizlere kalmış, farklı şekillerde dilediğiniz malzemeleri kullanarak da süsleme yapabilirsiniz. Tatlınızı hazırlarken benim gibi üst kısmını çikolata ile hazırlamanızı da tavsiye ederim arkadaşlar. Gerçekten mükemmel bir tatlı oldu. Şimdi bir dilim çıkartarak sizlere iç görüntüsünü de göstermek istiyorum. İç kısmı da son aşamada bu şekilde. Borcama da kesinlikle yapışmıyor. Dilimlerinizi de çok rahat bir şekilde çıkartabilirsiniz. Daha önce kimsenin denemediği ve hiçbir yerde görmediğiniz en lezzetli, en harika ta- tatlı tarifi oldu. Sizlerle birlikte tadım testi yaparak tatlımızın kıvamına da birlikte bakalım.
Tatlımın son aşamadaki kıvamı da bu şekilde. Gördüğünüz gibi kedi dili bisküvilerimiz yumuşuyor. Lezzet olarak da gerçekten harika oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi lezzetine bakan herkes bu tatlıya bayıldı. Sizlerin de denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Denediğinizdeki yorumlarınızı da kesinlikle bekliyorum. Tam tutan bir tariftir. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve yeni gelecek olan videolarımdan ilk siz haberdar olmak için zil sesinizi açmayı unutmayın. Instagram sayfamdan beni takip ederek ve tariflerimi beğeniyorsanız